Konya Hadim Karayolu üzerinde yapımı süren ve bitirildiğinde Türkiye'nin en yüksek ayaklı viyadüğü olacak Eğiste Viyadüğü'nde kurtarma operasyonu yapıldı.
Biraz daha, biraz daha çek.
Gerdir, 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 gerdir.
Viyadüğün 166 metrelik ayağında kurulu asansörde teknik bir arıza nedeniyle asılı kalan iki işçiyi diğer arkadaşları kurtaramadı, devreye itfaiye ekipleri girdi.
Tamam abi, buradan sal abi, sen de abi. Sal. Yavaş abi, yavaş abi. Yavaş yavaş. Yavaş abi, yavaş abi. Yavaş abi. Yavaş alıyoruz, yavaş alıyoruz. Sen
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri 166 metrelik köprü ayağının 120. metresinde asılı kalan işçileri kurtarmak için çalışmalara başladı.
Bekle bekle. Tamam. Şurayı atlatıyoruz. Atlayınca devam ediyoruz.
Çek, çek.
Viyadükte asansöre ulaşan ekipler dikkatli çalışmayla her iki işçiyi de sağ salim kurtardı.
Gelsin gelsin.
Abi kılavuz ipi takacak şimdi bunları.
Takma, takma, takma. Tamam, tamam, tamam. Ben ayarlıyorum.